Efendim ismim Necmettin Ünalmış, Yozgat Sarıkayalıyım. Bu Kocasinan Mahallesi'nin muhtarıyım. Yaklaşık 25 yıldır kimseyi kırmadan, bizi kırana da kırılmadan muhtarlığa devam ediyoruz. Bir gün 93 yılında Güneydoğu'dan çok göç aldı bizim mahallemiz. Yaşlı bir teyze geldi. Kürtçe bana bir şeyler anlatıyor. Ben Kürtçe anlarım. Farsça biraz bilirim, Arapça biraz bilirim, İngilizce vesaire. O Ramazan'dı, suyla niyetlenmişler. Hiçbir şeyleri yokmuş. Bu beni çok etkiledi. 94 seçimleri galiba. Dışarıda da partilerin şeyleri var muhtarlığın dışında. Dedim ki bak bu dünyada dedim cenneti kazanmak istiyorsanız bu teyzeye dedim bir şeyler yapın hemen dedim. Birkaç tane kumanya yaptırdım. O teyzeye verdim. Ömrümde gördüğüm en güzel yüzlü kadındı o. Nivea kullanmamış, Dove sabunu kullanmamış ama o abdestin vermiş olduğu ilahi sıfat o teyzenin yüzüne yansımıştı. Hala torunları seçim zamanı gelir benim oy kağıtlarımı alırlar, akrabalarına, hemşerilerine dağıtırlar. Muhtarlığa bir gün bir kız çocuğu getirdiler, 12 yaşında falan ama 96 yılı. Çocuk okula gidecek 3. sınıfa ama 12 yaşında. Olmaz. 75. yıl İlköğretim Okulu'nun müdürüyle görüştük, öğretmeniyle görüştük. Sınıfta dedi ben şeyi sağlayamam dedi, herkes bunu abla der dedi falan. Sonra özel bir eğitim alındı o. Özel bir sınıfta falan. Ben o gün o çocuğa demiştim ki, bak bu bardağa bu kalemi koyarım, bunun bir resmini yap demiştim. Çocuk resmini değil, gölgesini bile yaptı. Daha sonra ben onu Kız Meslek Lisesi'ne yazdırdım. Stilist o bölümü bitirdim. Müdürümüz Erzincanlı bir Ankara mezunu bir hanımefendiydi. O da çok yardımcı oldu. O çocuğa dedim ki bak dedim sen Kardeşlerini de okutacaksın dedim. Meslek lisesine gideceksin çünkü dedim. Feda edeceksin kendini. Okuttular. Şimdi bu mahallede oturmuyor onlar. Korumalı sitelere gittiler. İnsanlar eskiden devlet kapısına gitmeye korkardılar. Karakola gitmeye korkardılar, kaymakamlığa gitmeye korkardılar, milli eğitime gitmeye korkardılar. Önce muhtara gelirlerdi. Muhtar bir köprü vazifesi görürdü. Onların dertlerine çözüm arardı. Bulurdu da. Hep bulduk. Bulduğumuz için buradayız. Şimdi ise sanal bir alem başladı. Artık gelmiyorlar. Çünkü E-Devlet diye bir kapı var. En büyük kapı devlet kapısıdır. <laughs> Su gibi olmalı. Şimdi suyu döktüğünüz zaman su alçağa akar. Buna fizik hocaları der ki yer çekiminden dolayı der. Fakat muhtarlıkta bu böyle değildir. Gönlü alçak olmak lazım. Bir muhtarın gönlü alçaksa halk onu istediği seviyeye yükseltir. Onun için su da hep alçağa akar çünkü suyun da gönlü alçak. Aday olmamayı düşünüyorum. Çünkü gidip göreceğim yerler var. Rusya'nın Çin sınırındaki Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı zabit ve askerlerinin kaldıkları esir kamplarını gezmek istiyorum. Biz o hikayelerle büyüdük. Ben Yemen'e gittim. Yemen'de Yemen Devlet Arşivinde Osmanlı askerlerinden kalma binlerce mektuplar var. Ben o mektupları okumak için Bahçelievler Belediyesi'nin açmış olduğu Osmanlıca kursunun ilk bitirenlerindenim. Daha sonra onun üst seviyeleri var. Ömer İşbilir Hoca, profesör. Ondan da ders aldım. Mecidiyeköy'de Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi vardı. Orada da üst seviye ders aldım. Fakat bu WikiLeaks belgelerini Rusya'ya kaçıran bir kişi vardı. Onun amcası 25 yıllık Ankara'da diplomatlık yapmış Jack Snowden. Jack Snowden benim Osmanlıca kursundan arkadaşımdı. Bir gün ona bir soru sordum Jack Snowden'a, 7 gün gelmedi. O soruyu şey yaptı. Dedim ki Jack Bey, siz dedim hiç Osmanlıca rüya gördünüz mü? Yok dedi. Sonradan topladı kendini. Diplomat 25 yıl geçmiş Ankara'da. Sevgili muhtarım niye sordun dedi bana.
Görürseniz bana anlatın diye dedim. Sınıfın hepsi güldü. Fakat Osmanlıca rüya görmek ne demek onu araştırdı 7 gün. Bulamadı. Güzel şeyler oldu şimdi. Çok güzel şeyler oldu. Şanslı olduğumuz yılları yaşadık. Bizim mahallemiz 1980 ihtilalindeki büyük arsalara kara kalemle imar haritasına yazılmış, park yazılmış, okul yeri yazılmış, yazılmış, yazılmış. Bu mahallemizin bu arsa sahipleri Selanik göçmenidir. Fakat ihtilal olunca o kurşun kalemle yazılanların hepsi okul yeri, park yeri, cami yeri vesaire boş alan çok kaldı. Boş alan kalınca geçtiğimiz yıllarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Bahçelievler Belediyesi en güzel binaları bizim mahallemize yaptı. Diğer mahallelere yapamazdı, yer yoktu. 80 ihtilalindeki bir hata yıllar sonra güzel şeylere vesile oldu.